Gübre fabrikaları. Niye? Yaklaşık yüz altmış lira üstü kaldığımızda iyi bir durumda. Önümüzde nasıl bir dirençlerimiz var? yüz yetmiş iki lira zorlar ama yüz yetmiş yedi nokta dokuz yani yüz yetmiş sekiz lira var da iyi bir satış gelmiş. Ha, resmen burada da bir mal boşaltmışlar. Buraya da dikkat edelim. Ha, burayı geçerse aslında iki yüz dokuz liraya kadar günü boş. Ha, yüz doksan sekiz nokta altı var, yani ortalama iki yüz lira olan endeks psikolojik olduğu için bir satış gelebilir. Eğer burayı kırar geçerse iki yüz on lira var ve iki yüz yirmi lira var. Ha, çok daha üstü var biliyorsunuz, dört yüz beş liralar var ama önce biz en son olarak iki yüz yirmi bir nokta beş üstü kapanış alalım. Zaten orada da yüz günlük ortalamamız var şu an için. Tabi o değişecektir zamanda. Oranın üstünü kapattıktan sonra tekrar bakalım. Alt tarafa gelince de alt tarafta bakarsak yüz kırk yedi lira ve yüz otuz dört lira var. yüz kırk yedi lira altı kapanışta ben alsam hisse dışı kalırım.